Mutlak değer sorusu siz zaten yeterince incelemişsinizdir diye direkt çözüme geçiyorum. İfadenin en büyük değerini alması ne demek? Bunun anlamı nedir? A ile B'nin aynı işaretli olması demek. Neden? Aynı işaretli olurlarsa ikisi de pozitif olduğunda da bu on A ile on B toplanacak. Negatif olduğunda da toplanacak. Ama işaretler farklı olduğunda ne olur? Çıkarılarak işlem yapılır. Bunu biliyoruz artık. İşaretler aynı olsun. Her ikisi de sıfır olmayan iki ifade bunlar madem ki. A da sıfır değilmiş. B de sıfır değilmiş. Öyleyse A ile B aynı işaretliyse burası on A artı on B şeklindeki ifadeyi ben daha önceden nasıl yazabileceğimi biliyorum. on parantezinde A artı B diye yazabileceğimi biliyorum işaretten bağımsız olarak. Aşağısı aynı kalsın. Şimdi işaretin aynı olması olayına gelelim. A ile B aynı işaretliyseler bunları ayrı ayrı mutlak değerlerin toplamı olarak yazabiliyorum. Mutlak A artı mutlak B şeklinde. E, paydada da aynısı var. Mutlak A artı mutlak B. Bu durumda sadeleştirdiğimizde ne olacak? Sonuç on olacak. Nedir bu on? En büyük değer. Hani örnek olarak A ile B'yi biz hani farklı işaretli almış olsak, A pozitif olsun, B negatif olsun. Yani on çarpı dört diye aldığımı düşüneyim. Diğeri de on çarpı eksi iki şeklinde olsun. Bu durumda yukarısı ne olacak? kırk eksi yirmiden yirmi. Peki aşağıya bakalım. Birini dört aldım. Diğerini eksi iki almıştım. dördün mutlak değeri dörttür. Eksi ikinin mutlak değeri ise ikidir. Ve yirminin paydası ne olacak? altı. Yani on diye bulduğumuz en büyük değerden çok daha küçük bir değer olacak.